Herkese merhaba arkadaşlar. Giyindim, hazırlandım. Karım ve çocuğumun yanına gidiyorum. Üç gündür birbirimizi görmüyoruz. E, kendileri annemde kalıyor. Çok özledim onları. E, bu yolculukta siz de bana eşlik edeceksiniz. Evet kedicikler. Ne haber? Karınlarını doyuruyorlar. Hmm, yavrucuk. Evet arkadaşlar, araba beni görünce kapıyı açtı. <laughs> Kızımın koltuğu. Şimdi drone'umuzu bırakalım. Evet. Drone'u da bıraktım. Evet arkadaşlar. Emniyet kemerimizi de takalım. Çok uykusuzum. Burada biraz dikkatli geçmem lazım. Çukur var çünkü çok. Bakın. Tak. Tak. <laughs> Hadi bismillah. İşten çıktım. Hazırlandım ve hemen aileme kavuşmaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi yola çıktık. Ee, güzel manzaralarda tekrardan durup video çekmeye devam ederim. Hava çok güzel. Yağmur yağacak gibi. İnşallah yolda yağmur yağar. Yoldan çıkmış. Çok kötü. Ama bir şey yok galiba ya. Sadece yoldan çıkmış. Onun haricinde bir şey yok. Sabah sabah karşılaştığımız şeye bak. Arkadaşlar benzinimizi aldık. bin liralık bir benzin aldık. Ama var ya, dışarısı o kadar kötü esiyor ki. Yemin ediyorum dondum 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 bakın. Vallahi billahi dondum. Oy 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 sana unutmak kolay. Evet arkadaşlar. Ben hala yollardayım. <laughs> Hangi köydeymişiz şu an? Bakalım. Kara Ağaç Alan. Aynen, köyün içinden geçtik. Evet, çok sessiz sakin. Bugün pazar olduğu için. Gerçi bu yolu fazla e, insanlar kullanmıyor. Tırlar genellikle kullanıyor. Sürekli e, ormanlıktan gittiğimiz için. Manzaraları çok güzel. Çok güzel manzaraya sahip burası. Memleketimin taşı toprağı altın altın. kırk dakika böyle düz devam edeceğim. Sadece şu iki canlıdan başka kimse yok. Arabalar var, insanlar yok. Aa, içeride varmış bir iki kişi.
İşte aynı böyle dört çarpı dört alacaksın baba, tamam mı? Gezeceksin. Dağ bayır gezeceksin. Eşimi özledim, kızımı özledim. Anamı göreceğim. Kız kardeşimi göreceğim. Şuraya bakar mısınız? Söylediğim gibi değil mi? Daha ileride daha güzel şeyler göstereceğim. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Her yer yemyeşil. Tüh, çekemedim hayvanları. Evet arkadaşlar, buradan gidersek Ortaoba köyüne gidiyoruz. Manzaraları görüyor musunuz? Uhu! Buradan da su akıyor. Organik dağdan geliyor. Ama ben içmeyeceğim. Yolumuza devam ediyoruz. Böyle başlamıştı bu aşk, yandım ben yandım. Yandım ben yandım. Evet arkadaşlar. Ee, yolu görüyorsunuz. Dediğim gibi mi? Burada yolculuk yapmak o kadar keyifli ki. Çünkü bu yol beni yarime götürüyor. Kızıma götürüyor. Çanakkale il sınırı. Hazır mısınız? Geçiyorum. Geçiyorum. Geçtim. Evet. Evet arkadaşlar, size bir görüntü göstermem lazım. Sırf bunu çekebilmek için nerelere geldim? Dağda bayıra. Allah'ım. Dikenler. Uy. Uy. Çok güzel. Çok güzel. İşte bu. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır değiliz. Baraja bak. Allah'ım. İşte bu, önüm açılmış. Haydar Haydar. Evet. Lan. Rüzgar çok. Ama burası da çok güzel. Lan koca kafalı çekil. <laughs> Şuraya bakar mısın?
Hazır mısınız? Size söylediğim o güzel yer burası işte. Size söylediğim o güzel yer burası. Manzarasıyla birlikte. Allah'ım, şuraya bakar mısınız? Şimdi buradan gidiyor su dümdüz. Şuradan. O az önceki çekmiş olduğum şeyden aşağı akıyor. Evet arkadaşlar. Yaren! Seni çok seviyorum. Kızım. <laughs> Seni de çok seviyorum. Manzaraya bak. Doğa adamıyım be kardeşim. Doğa ara... Ne? Dur bir dakika konuşayım ya. Oh, spor. Enerjimiz yüksek. Gençliğimiz var. Evelallah. Yolculuk devam etsin. Evet arkadaşlar. Dağ yollarından kurtulduk. Şimdi Yenice yoluna girmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar. Ben şimdi geldim. Bakalım beni özlemişler mi? Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hadi gidelim ve görelim. Hmm. Kızımın sesi geliyor. Allah! Camda beni bekliyorlar. Bakar mısın şuna? <laughs> Camda beni bekliyor. Bakalım beni özlemiş mi kızım? Annesi ve kızım. Allah'ım şuna bak. Annemiz benim kızım. Annemiz benim kızım. Annemiz benim kızım ya. Annemiz benim kızım. Özlediniz mi beni? Hoş bulduk. Özlediniz mi beni? Evet, çok özlemiş beni. Merhaba.
Merhaba.
Misafir kabul ediyor musunuz? Evet. Ee, şimdi teker teker. Özledin mi beni? Özledin mi beni? Özledin mi beni?
Çok özledim.
Özledin mi beni?
Çok özledim.
Ana!
Efendim?
Özledin beni.
Özledim çocuğum seni.
Özledin mi beni?
Özledim seni.
De çok özledim seni.
Ben de çok özledim seni.
De çok özledim seni.
Çok özlemedim seni.
Ya hadi be, ne ne yapıyorsun?
<laughs> Özledim özledim. Kuymak.
Abi kuymakçı.
Sabah kahvaltısı için kuymak yapıyorum sana. Acıktım artık.
Kahvaltı için.
Ha.
Konuşabilsen neler söyleyeceğim bana da.
Konuşamıyorum. Ne yapayım? Peltekim ben.
Neredesiniz yok?
<laughs> Buradayız.
Evet, biz kavuştuk. Üç gündür kızımı ve karımı göremiyorum. Geldim.
Hoş geldin.
Neden suratın düşük?
Almadın onu çünkü.
Evet.
Video çekiyorsun.
Evet arkadaşlar, biz biraz hasret giderelim. Ee, annem kahvaltı yaparken de, yok kahvaltı hazırlarken de birkaç görüntü alacağım birazdan. Kuymağı çektim. Son halini de göstereceğim.
Özlediniz mi beni?
Bence kimse özlemedi. Şu an bu videodan sonra beni çok sevecekler ve ben artık kanalı ele geçirmiş bulunmaktayım. Evet kızım. Evet.
Annemin kanalı diyor.
Evet.
Anne diyor.
Evet. Söyle. Babam. Babam. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz. <laughs> Acıkmış, yüzüme bile bakmadı. Allah'ım. Kamerayla ne işin var?
Bak gene döküyor.
Yine aynı şey olacaktı.
Aa, şşt. Terbiyesiz. Dökmesene yemeğini. Hadi annesi, hadi annesi, baksana annesi. Oo, bana yok mu? Bana yok mu bana? He? Bana yok mu bana?
Kedilere bakıyor. Onlara taktı.
Kedi nerede ya?
Orada kediler vardı.
O kızım maşallah. Yemek yerken günah değil mi? Evet. Hmm. Menemen mi yaptın ana?
Menemen yap.
Lorumuz var. Tereyağımız var. Kuymak nerede kuymak? Kuymakımız var.
Bak be.
Ya, ben şimdi yemek yiyeceğim. Siz de beni seyredin, belki iştahınız açılır.
Bu Karle'nin sevdiği menemen.
Hı?
Yumurtası. Değil mi?
Evet, çok güzel. Şundan bir yemem lazım.
Sarımsak var içinde.
Neydi bunda mı?
Hı-hı.
Menemen.
Kızım nereye?
Bizim yazın yapıp da kavanozlara doldurduğumuz kışında
Alamıyorum ben. Ben alamıyorum.
Biz de alamıyoruz zaten, bandırıyoruz.
kışın da böyle çıkarıp çıkarıp yiyoruz.
Nereye nereye? Hı.
Anamın sofrası bak. Pek.
Hem anlat hem ye.
Ya nereye gidiyor?
Pekmez değil mi bu?
Hı hı.
Ye ye şiştik biz.
Ben daha çok. Kızın, kızın orayı yoluyor.
Az önce Asel'in yediğini gördünüz. Neden?
Annene bir tane alman lazım.
Anam benden istemez o şeyleri.
İstemem tabii.
Salça.
Anamın biber tarlası var.
Sen gelmeden önce Batu'ya söyleriz alır demişti.
Alır demedim.
Dedi.
Dedi.
Batu, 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 Batuhan geldi mi dedim. Yolları şeyden aldı ya bak lafı çok yanlış anlıyor ama.
Bak işte bak bak.
Gelin kaynana kapışması var burada.
İşte bu anam.
İşte evet bu.
Oğlunu biliyor, alır. Ama benden istemez öyle şey.
Geldi mi dedik, yollarız dedik.
İster öyle bir şey.
Ben nereye gideceğim aslında? Bir yere gitmem ben.
<laughs> Işığını yalarsın artık.
Hmm. Nereden aldıracağız ha? Ko- koparmamış gibi bir kere.
Kardelengi'de.
A V M'de.
Yutmuş.
Neresini be ya?
Ortalama yapmış.
Hı?
Ortalama.
Ne?
Sen yırttın da benim çocuğumun üstüne mi atıyorsun? Bak oynamıyor bile.
Hayır oynuyor. Kendisi cart curt yırtıyor.
Kardelenden beklerim. Hmm.
Asel onu yiyebilir bak.
Verdim.
Hmm.
E.
Hmm.
Doğal çünkü o.
E yapıyor.
Yapacağım.
Sus be.
Evet.
Alacağım sana kaşar söz. Bol kaşarlı, kaşarlı yapacağım.
Böyle mi?